Arkası yarın.
Alın Yazısı beşinci Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Seçkin Başkan. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Halil Gültekin. Montaj Mahmut Acar. Safiye dünyaya geldiği sırada annesini kaybeder. Babası karısının ölümünden masum bebeği sorumlu tutarak yaşadığı köyü terk eder. on dokuz sene akıl hastanesinde yattıktan sonra iyileşerek bir çek senet mafyasının yanında çalışmaya başlar. Bütün bunlar olurken Safiye'nin köyünde bulunan Muammer öğretmen İstanbul'da bulunan ablasının yanına yaz tatiline gider. Ablası Mualla Hanım'ın beyi zengin bir iş adamıdır. Ama son derece hayırsız Turgay adında ipe sapa gelmez bir oğlu vardır. Buna kızan babası Cahit Bey, Turgay'a para vermeyince delikanlı gidip Kadri Karataş'tan yüksek faize borç alır ve paraları kısa zamanda kumarda kaybeder.
Turgay, bir hafta sonra aldığım borcun vadesi geliyor. Parayı hazırladın mı?
Ne yazık ki hayır.
Ne demek hayır? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Öldürür bu adamlar seni. Geçen gün yolumu çevirdiler. Arkadaşını hatırlat, borcun vadesi geliyor dediler.
Allah kahretsin. Bizimkiler de hala aynı inat Tufan. Babam zaten yüzüme bile bakmıyor. Annemi yumuşatırım dedim ama o da babamın korkusundan beş kuruş bile vermiyor. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Vallahi bu işin şakası yok. Adamları gördüm. Yani hepsi mafya gibi adamlar. Gözlerini bile kırpmadan adam vurur bunlar. Ne yap, ne et, bu parayı bulup ödemeye bak.
Merhaba Ergün abi.
Oo Safiye sen misin? Gel gel.
Binali babam yok mu?
Yok, ne yapacaksın babamı? Muhtara kadar gitti. Ne istedin söyle.
Kamile anam bir şişe yağ istedi iki kilolukta.
Ben veririm.
Al bakalım. Başka?
<laughs> Hepsi bu, başka bir şey istemiyorum.
Al sana bir de gofret vereyim. Benden.
<laughs> İstemem Ergün abi. Dişim sızlıyor şekerleme yiyince, sağ ol.
E, o zaman soğuk bir gazoz vereyim. İçer misin?
İstemem.
Seni gördüğüme çok sevindim Safiye.
Neden beni gördüğüne sevindin ki? Seni gören de ayrı evlerde oturduğumuzu sanır. Daha sabahleyin kahvaltıda beraberdik.
İyi ama kahvaltıdan sonra çok saatler geçti Safiye. Bu arada seni özlemişim.
Özledin mi? Neden?
Ne bileyim, hoşuma gittiğin için. İnsan birinden hoşlanırsa özler onu.
Ben gidiyorum.
E, gidersin de acelenle konuşuyorduk şunun şurasında.
Kamil anam oyalanmadan gel dedi. Kızartma yapacak, yağ bekliyor.
De o zaman oyalanmadan çabucak eve git. Sağa sola da bakayım deme hadi.
Tamam tamam.
Ne salak kız bu be. Hala kendisini sevdiğimi anlamadı. Gofret ikram ettim, gazoz içirmek istedim. O kadar özledim dedim. O hala bana Ergun abi diyor. Anama babama Safiye ile evlenmek istediğimi nasıl söyleyeceğim ben? Aynı evde kardeş gibi büyüdük diye karşı çıkmasınlar.
Bu Ergün abimin nesi var? Son zamanlarda bana karşı davranışlarında tuhaflaştı. Beni koruyor, bana sahip çıkıyor. Deli midir nedir? Bir de özledim dedi. Aynı evde oturuyoruz. Niye özlesin ki beni? Aman sakın bana sevdalanmasın. Ama yok canım, olamaz. Allah göstermesin. Birlikte büyüdük biz. O benim abim, hiç öyle şey olur mu? İyi ama ben Ergün abinin kardeşi değilim ki. Benim anam babam başkaymış. Yok canım, belki de ben halleniyorum kendi başıma. Utanmaz Safiye, neler düşünüyorsun? Affet beni Allah'ım.
Bir ara Safiye'yi bir köşeye çekip onunla evlenmek istediğimi söyleyeceğim.
Oh, geldim işte. Arayan soran var mı Ergün?
Ya Safiye geldi baba. Anam zeytinyağı istemiş, verdim.
İyi yaptın. Ne o?
Ha,
Yüzün neden asık senin, hasta mısın?
başım ağrıyor biraz baba.
İyi madem öyle eve git, ben idare ederim dükkanı.
Peki.
Hadi bakalım. Allah Allah. Bir derdi var bu oğlanın ya, anlayamadım. Bu yaşta olsa olsa sevda bulutları dolaşıyordur başında. Neyse yakında anlarız.
Anamgille Nursel nerede Safiye?
Nuriye teyzeye oturmaya gittiler Ergün abi.
Tek başına mısın yani?
Evet, neden sordun?
Seninle bir şey konuşacağım da.
Hayırdır, ne konuşacaksın abi?
Bak, önce şu abi lafından vazgeç bir kere. Ben senin abin olmak istemiyorum.
Ya ama abi ben sana ne yaptım da abim olmuyorsun?
Şey Safiye, biz evlensek diyorum ha? Ne dersin?
Ne? Tövbe, olur mu öyle şey? Şaka yaptın herhalde.
Yok kız, şaka değil. Harbiden ciddiyim. Evlenelim, karı koca olalım.
Delirdin mi Ergün abi? Olmaz öyle şey. Sen benim ağamsın. Hem ben evlenmeyeceğim daha. Tövbe tövbe, olacak şey konuş. Ben sizi kardeş, ağa, abla bildim hep.
Ne ağası, ne ablası be. Senin anan baban ayrı, benim anam babam ayrı.
Ne olursa olsun olmaz öyle şey. Biz birlikte büyüdük.
Bana bak, yoksa gönlünde biri mi var kız? Başka biri mi var, söyle.
Yok tövbe, kim olacak gönlümde? Benim evden dışarı çıktığım mı var? Gece gündüz evin hizmetindeyim.
Yalan söyleme Safiye. Bak sonra kötü olur.
Yapma abi, git başımdan. Bir daha da bana böyle şeyler söyleme. Yoksa anama babama söylerim.
Sen bilirsin kızım. Ama söyleyeyim. Bak başkasında gönlün varsa seni yar etmem bilesin.
Ya Rabbim, nedir bu başıma gelenler? Bundan böyle Ergün ağamla aynı çatı altında oturamam artık. Ne olursun sen yardım et Allah'ım.
Turgay,
Efendim anne.
neyin var senin? Kaç gündür evden dışarı adım attığın yok.
Yok bir şeyim anne.
Hasta mısın? Bir derdin mi var oğlum?
Ya yok bir şeyim anne, yok işte. İyiyim. Hem niye soruyorsun ki? Her zaman evde oturmamı istemez miydin? İşte ben de evde oturuyorum.
İyi de ne bileyim bir garip davranıyorsun. İkide bir pencereye gidip dışarı bakıyorsun. Telefon çalsa yerinden fırlıyorsun. Oğlum, başında bir dert mi var?
Yok dedim. Allah, telefon çalıyor.
Dur dur ben bakarım.
Anne, anne sakın ha. Sakın beni arıyorlarsa burada olduğumu söyleme anne. Yok de.
Tamam tamam. Alo.
Alo, Turgay'la görüşecektim.
Kim arıyordu?
Tufan.
Tufan Bey oğlum, Turgay evde yok.
E, dur dur anne. Anne geliyor.
Efendim tamam. Ee, bir dakika geliyor.
Tamam anneciğim, sağ ol. Sen gidebilirsin.
Allah Allah, iyice garipleşti bu çocuk.
Tufan. Ne var oğlum, ne oluyor?
İşler kötü Turgay.
Niye, ne oldu ki?
Şu borç aldığın tefeci, yani Kadri'nin adamları bugün kahveye gelip beni sıkıştırdılar.
Bak kahretsin. Ne oldu? Ne dediler?
Arkadaşına söyle bir haftaya kadar parayı faiziyle getirmezse dünyayı zindan ederiz dediler.
Yapma be.
Bu adamların şakası yok. Bunlar mafya. Dediklerini yaparlar. Ne yap et bu parayı öde kardeşim. Senin yüzünden bana da baskı yapıyorlar.
Biliyorum Tufan. Biliyorum oğlum ama babam benimle konuşmuyor. Ne yapacağımı ben de şaşırdım ya.
Vallahi benden söylemesi Turgay. Eğer parayı ödeyemezsen şehri terk et oğlum. Hiç olmazsa canını kurtarırsın.
Ama o da şimdilik. Eninde sonunda seni bulup ya bu parayı alırlar ya da canını.
Tamam, tamam, tamam. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Eyvallah. Allah kahretsin. Nereden aldım o parayı bu tefecilerden ya? Ne yapacağım ben? Nasıl sıyrılacağım bu işten? Ha, tamam. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Anne.
Efendim oğlum.
Anne, aklıma ne geldi biliyor musun?
Heh.
Ya gel seninle dayımın yanına gidelim ha.
Ne? Dayının yanına mı? <laughs> Bu da nereden çıktı durup dururken?
Ya durup dururken olur mu? Özledim dayımı. Hem buraya geldiğinde onunla oturup doğru dürüst iki laf bile edememiştik.
Bana bak. Dayının yanına gitmek için başka bir sebebin olmasın senin ha?
Ya saçmalama anne. Ne gibi bir sebebim olabilir ki? Hem dayım öğretmenlik yaptığı köyü öyle güzel anlatmıştı ki oraları görmek istedim. Hem biraz dinlenmiş de olurum. Zaten babamla aram da açık. Bir süre birbirimizi görmezsek özlemiş oluruz. Aramızdaki buzlar da erir.
<laughs> Fena fikir değil. Muammer'i ben de özledim. Zavallı yoruluyor oralarda. Hem de tek başına. Hiç değilse iki kap yemek pişiririm adama.
Tamam mı? Gidiyor muyuz dayımın yanına?
Dur bakalım, acele etme, babanla da bir konuşayım. Bakalım o ne diyecek bu işe. Hay Allah, durup dururken nereden aklıma soktun yahu?
Anne yarın hemen gidelim ya.
Ay dur ayol, iki ayağımı bir pabuca sokma. Yarın olmazsa öbür gün gideriz, ölüm yok ya ucunda.
Yo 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 yo. Hayır, fazla gecikmeden hemen gidelim ya.
Bana baksana sen, nedir bu acelen? Arkandan kovalayan mı var? Ee, ne diyorsun bu işe Cahit?
Allah Allah. Durup dururken nereden çıktı bu iş şimdi ha? Benim bildiğim bu serseriyi İstanbulsuz, arkadaşsız yapamaz. Köy yerinde ne yapacak bu?
Anladığım kadarıyla parasız ya. Ne sen ne de ben veriyoruz. Evde de otura otura canı sıkıldı. <laughs> Bu yüzden değişiklik olur diye oraya gitmek istedi.
Olabilir Muhalle. Anlaşılan beyefendinin burnu sürtmeye başladı.
Öyle gibi.
Ee, ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz bakalım?
Vallahi oğlana kalsa hemen yarın gidelim diyor. Sen ne diyorsun?
Benim için fark etmez. Yarın fabrikaya gittikten sonra şoförü yollarım, sizi götürür.
Hah, iyi. Turgay'a söyleyeyim de hazırlık yapsın.
Ha, kayınçoma benden selam söyle Muhalle.
Söylerim Cahit.
Ergün. Ergün sana sesleniyorum oğlum.
Ha? Bana mı seslendin baba?
Evet ya sana. Son günlerde bir garipleştin. Bir derdin mi var senin oğlum?
Yok bir şeyim baba.
Var var. İçini çektiğine göre bir sıkıntın var senin. Otur hele şöyle. Seninle bir erkek erkeğe konuşalım ha.
Peki konuşalım baba.
Söyle bakalım derdin ne? Lan sevdalandın mı yoksa?
Evet, sevdalandım baba.
Ya tahmin etmiştim. Peki kim bu kız? E söyle de gidip isteyelim oğlum. Yaşın geldi de geçiyor bile. E ne diye dert ediyorsun? De bakalım kimmiş bu yüreğini yakan kız?
Ee, Safiye baba.
Safiye mi? Çıkartamadım. Kimin kızı bu Safiye?
Bizim Safiye baba. Evdeki Safiye.
Ne? Bizim Safiye mi?
E- evet baba. Ona sevdalandım. Onunla evlenmek istiyorum. Kızma ne olur. Yüreğime düştü işte. Aynı evde büyüdük ama sevdalandım.
Ee, bunda kızacak bir şey yok oğlum. Öyle bir düşünelim, bakarız çaresine.
<laughs> Yaşa be babacığım. Aslan babacığım. Ver elini öpeyim.
Ya dur oğlum, dur dur. Bir ara ananla da konuşayım da bu konuyu. Bakalım o ne diyecek.
Anam sever beni. Olmaz der mi hiç?
Kızlar nerede Kamile?
Huriye'ye geçtiler.
Ya ne yapıyorlar ki?
Muammer öğretmen rica etmiş. Okulun perdeleri eskimiş. Yeni perde dikiyorlar.
İyi iyi, evde olmadıkları iyi oldu. Konuşacaklarımızı onların duymasını istemiyorum.
Hayırdır Binali, ne oldu?
Sorma hanım. Bugün Ergün'ün ağzını aradım.
Ne diye?
Yahu çocuk son zamanlarda garipleşti, içine kapandı, her şey sinirleniyor. Yoksa birine mi sevdalandı demiyor muydun sen?
Ha ha, ee, ne oldu? Yoksa birine mi gönül koymuş?
Evet.
Kime?
İnanmayacaksın ama Safiye'ye.
Ne? Ne dedin? Bizim Safiye'ye mi yani?
Evet, bizim garip Safiye'ye. Evlenmek istiyor kızla.
Amanım! Yani Ergün Safiye ile mi evlenmek istiyor Binali?
Evet evet. Ne dersin? Ya bence münasiptir.
Neler söylüyorsun adam sen, hiç olur mu öyle şey? Onlar süt kardeş, unuttun mu? Aynı memeden emzirdim onları.
Tüh, bak ben bunu hiç düşünememiştim ya. Tövbe tövbe, doğru dersin. E ne yapacağız şimdi?
Neyi ne yapacaksın Binali? Söyleyeceksin oğlana bu iş olmaz diyeceksin.
İyi iyi, gidip söyleyeyim ya. Oğlan dükkanda.
Bu iş söylemekle bitmez Binali.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun sen? Ergün zorla alacak değil ya Safiye'yi.
Anlamıyor musun be adam? Bundan böyle artık Safiye bu evde bizimle kalamaz.
Nedenmiş o yahu?
Neden olacak? Safiye Ergün'ün aklına da gönlüne de düşmüş. Oğlan kızı arzularken aynı çatı altında nasıl barınırlar? Ateşle barutun yan yana durması gibi bir şey olur bu.
Sahi doğru söylüyorsun be Kamile. İyi ama ne yapacağız?
Bilmiyorum bey, öz oğlumuzu evden atamayacağımıza göre Safiye...
Ne yani? Bunca yıl bakıp büyüttüğümüz bu zavallı öksüzü şimdi hiçbir suçu günahı yokken sokağa atmak insafsızlık olmaz mı? Buna Allah bile razı gelmez be.
Yok canım, ben o kadar insafsız mı sandım bey? Demek istediğim bir kapı bulup Safiye'yi yollayalım.
İyi de kimin yanına yollayalım? Fukaranın babasından başka bir tek akrabası yok ki. O da diri midir, sağ mıdır Allah bilir.
Ne yani? Şimdi ben Safiye ile evlenemeyecek miyim?
Sinirlenme oğlum, ne yapalım, süt kardeşsiniz siz.
Süt kardeşsek ne olmuş yani baba? Onun ana babası ayrı, benim anam babam ayrı. Safiye bizim hiçbir şeyimiz değil ki.
Olur mu öyle şey oğlum? Süt kardeş öz kardeş gibidir dinimizde. Öz kardeş, anladın mı? Hem üzülme, ben sana başka kız alırım oğlum. Safiye'den başka kimi istiyorsan söyle, gidip evine hemen isteyeyim. Vermezlerse şart olsun kaçırırım senin için.
Başkasını ne yapayım baba? Ben Safiye ile evlenmek istiyordum.
Dur, nereye gidiyorsun oğlum?
Kahveye.
Vay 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 vay. Oğlanın dünyası yıkıldı. İyi de elimden bir şey gelmiyor ki. Aynı memeden süt emmişler. Nasıl evlenebilirler? Gel de anlat kara sevdalı oğluna. Kamil haklı. Bundan böyle ikisi aynı evde yaşayamaz. Hele bir de bu iş köyde duyulursa millet gelip kapımıza tef çalar vallahi. İyi de hiçbir şeyden haberi olmayan zavallı Safiye'yi nereye gönderebilirim ki? Ya Rabbi yalvarırım yardım et bana.
Merhaba Binali Efendi.
Ah Muammer Hoca, buyur buyur gel.
Hayrola efendi? Bu halinle rengin bembeyaz olmuş. Bir şey mi oldu?
Sorma başıma geleni hocam, sorma. Tam zamanında geldin. Belki sen bana bir akıl verirsin.
Hayırdır Binali?
Bizim oğlan Ergün evlenmek istiyor.
<laughs> Hay Allah. Dert ettiğim bu mu be? Ne güzel evlendir olsun bitsin. Zaten yaşı da geçiyor keratanın.
Evlendirmesini evlendireyim de oğlan Safiye ile evlenmek istiyor.
Safiye ile mi?
Ya.
Şu sizin öksüz Safiye ile mi?
Ta kendisi.
Alın Yazısı adlı oyunumuzun beşinci bölümünü dinlediniz. Altıncı bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.